Selda'dan Doğal Lezzetler YouTube kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız bacılarım? İnşallah iyisinizdir. Bizler bugün harika bir patatesli börek yapacağım. Ev halkı, inanın haftada 2 kere yapıyorum, ev halkı bayılıyor. Hemen malzemelerimize başlayalım dilerseniz. Şöyle 50 gram bir yemek kaşığı dolu dolu tereyağım var. Hemen bir bardak sütümüz, bir çay bardağı. Bu ince belli ajda dedikleri bardaktan bir çay bardağı sütümüz, bir çay bardağı sıvı yağımız, bir çay bardağı yoğurdumuz. Burada 2 tane yumurtam var. Sarısını üzeri için ayırdım. 2 yumurtamın beyazını kullanıyorum. Şöyle çıtır çıtır olsun diye 2 yemek kaşığı sirkem, 1 tatlı kaşığı kuru mayam. Burada 1 tatlı kaşığı tuzum var. Tuzumu sonradan ilave edeceğim. Her zaman söylediğim gibi. Hemen yoğurmaya başlıyoruz. Dilerseniz kuru maya atmayabilirsiniz. Kuru maya attığınız zaman böreğinizin içi yumuşacık, dışı çıtır çıtır oluyor. Dilerseniz mayayı iptal edebilirsiniz. Biz bu şekilde gerçekten çok seviyoruz. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır, harika oluyor bu börek. Burada 5 su bardağı unum var. Her zaman söylediğim gibi yumurtamın iriliğinden, ufaklığından, unumuzun kalitesinden gerçekten unun miktarı fark ediyor. 2 yemek kaşığı eksik, 2 yemek kaşığı fazla kullanabilirsiniz unu. Şöyle hemen unutmadan bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ettim. İyice toparlansın hamurumuz. Sonra elimizle yoğuracağız. Açıklama kısmına malzemelerimi detaylı bir şekilde yazdım. Oradan da bakabilirsiniz değerli bacılarım, kardeşlerim.
Görüyorsunuz hamurumuz toparlandı. Hamurumuzun kıvamını nasıl anlayacağız? Kesinlikle kaseye yapışmayacak hamurumuz. Azar azar ilave edeceğiz. Hamurumuz yoğururken kaseye yapışmadığı anda unu kullanmayı bırakacağız. Çıtır çıtır gerçekten harika oluyor bu börek. Görüyorsunuz bakın. Şöyle unumuzu azar azar ilave edelim. Çok sert bir hamur yapmayalım. Eğer sert hamur yaparsak açarken zorlanırız ve böreğimiz de sert olur. Aşırı yumuşak hamur yaparsak da inanın açarken o kadar çok un kullanırsınız ki böreğiniz lezzetli olmaz. Böyle lastik gibi yumuşacık bir hamurumuz olacak. Geride kalan unumu ben ölçeceğim. Şöyle tezgahımıza alalım. Kesinlikle tezgahımıza yapışmadığı anda hamurumuz olmuş demektir. Bakın görüyorsunuz. Şöyle yarım bardak unumuz ancak kaldı. 2 yemek kaşığı kadar. Açıklama kısmına dediğim gibi malzemelerimi yazacağım. Bakın hiçbir yere yapışmıyor. Ne elimize, çok da güzel toparlandı hamurumuz. Bunu ben bir 2-3 dakika bu şekilde yoğuracağım. Hamurumuzu 3-4 dakika bu şekilde yoğurdum. Gerçekten çok güzel oldu hamurumuzun kıvamı. Yumuşaklığına bakın. Görüyorsunuz. Pürüzsüz. Hemen şöyle Önce 2'ye, sonra 4'e, şöyle 8 tane beze yaptım. Bakın hamurumuz pürüzsüz, görüyorsunuz. Şöyle yumuşak bir hamur yapacağız. Hamurunuz ne kadar yumuşak olursa açmanız o kadar kolay olur. İnanın oklavanın önünde açılır hamurunuz. Sizi kesinlikle yormadan ve böreği bir o kadar lezzetli olur. Kesinlikle sırrı hamurunda. Bir de ununuzun kaliteli olması. Ununuzun birinci sınıf baklavalık böreklik un olması gerekiyor. Bir de un alırken markası çok önemli değil. Bacılarım, kardeşlerim, protein yazıyor. Protein değerinin yüksek olması gerekiyor. 11-12 olursa o hamur o kadar güzel açılıyor. Gerçekten harika oluyor. Üzerinde açıklamasındaki o protein yazan yerine bakın. Orada değeri 11-12 olsun. 7-8 diyorsa o hamur hiç güzel açılmıyor. Eğer ununuzun oradaki değeri 11 ya da 12 ise gerçekten bir defa deneyin, o şekilde bakın. Etiketine, içeriğine bakarak alın, gerçekten harika oluyor. Ne kadar o değeri yüksekse ununuz o kadar böyle lastik gibi kaliteli oluyor. Şöyle 8 tane bezemi yaptım. Bakın hamurumuzun güzelliğine bakın. Hemen unumuzu serpiyorum. Şöyle üzerine de serpelim. Zaten unla açacağız. Hemen üzerini kapatalım. Patateslerimi haşlamıştım. Hemen iç harcımızı hazırlayalım. 10 dakika tezgahımızın üzerinde hamurumuz dinlene dursun. İç harcımızı tepsimizde hazırlayıncaya kadar 10 dakika yeterli. İç harcımızı hemen şöyle 3-4 yemek kaşığı zeytinyağıyla 1 tatlı kaşığı salçamı kavurdum. Hemen haşlanmış, ezilmiş patatesimin içerisine hemen hemen 1 kiloydu patatesim. 3 tane 4 tane de yeterli gelir.
Şöyle salçamızda zeytinyağımızı koydum içerisine. Burada yarımşar çay kaşığı karabiberim, kimyonum, tuzum, pul biberim. Baharatını dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Benim pul biberim acı olduğu için az kullandım. Salçamız da domates salçası. Biber de kullanabilirsiniz, domates de kullanabilirsiniz. İyice iç harcımızı karıştıralım. Patatesimiz zaten soğumuştu. Önceden haşlamıştım patatesimi. İç harcımız dinlensin. Hemen hamurumuzu açma işlemine geçelim. Hamurumuz dinlendi. Hemen hamurumuzu açma aşamasına geçelim. Bakın o kadar güzel ki hamurumuz. Üzerini kesinlikle kapatalım. Kenara kaldıralım. Şöyle unumuzdan alalım. Önce bolca bir unumuzu ekleyelim. Hem altına hem üstüne unumuzdan ekleyelim. Eğer ilk başta yufkamızı açarken unumuzu bol serperseniz sonradan yufkamızda asla un kalmayacaktır ve böreğimiz harika lezzetli olacaktır. Merdane ile büyütelim. Merdanemizi kaldıralım. Şöyle hemen oklavamıza sürekli bu işlemi yapacağız. <clears throat> Saat yönünde sürekli bak. Şöyle kenarlarına un serpelim. Bakın ortasına hiç dokunmayalım elimizi şu şekilde. İlk defa hamur açan arkadaşlarım, bacılarım kesinlikle bu yufkayı yapın, deneyin. Asla dışarıdan yufka almayacaksınız. O kadar sizlere garanti ediyorum ve çok da kolay açılıyor. Bak. Şöyle sürekli saat yönünde bakın bu tarafa açın. Bu taraftan hamurumuzu sarın. Şöyle elinizi hafif bastırın. Çok ağırlığınızı vermeyin. Hamurumuz inceldiği için hassaslaşacaktır. Elinizin ağırlığını da verirseniz yufkanız yırtılır.
Değerli bacılarım, unumun markasını soran çok bacım var, arkadaşım var. Unun markası çok önemli değil. Birinci sınıf baklavalık, böreklik olacak. Bir de alırken açıklama kısmında protein yazıyor. Protein değeri 11-12 ise gerçekten o unu alın. İnanın harika açılıyor. Asla yapışmıyor. O protein değeri yüksekse kesinlikle o unu alın. Hangi marka olursa olsun. Gerçekten lastik gibi oluyor. Un çok kaliteli oluyor. Şöyle. Beni desteklediğiniz için hepinize gerçekten ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizlerin desteğiyle gerçekten iyi bir yerlere inşallah gelirim. Hepiniz şimdiden hakkınızı helal edin. Kanalımın büyümesi için, emeğimin boşa gitmemesi için beni desteklerseniz gerçekten çok mutlu olurum. Hepiniz hakkınızı şimdiden helal edin. Instagram sayfamdan da destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şöyle bak, yufkamın güzelliğine bakın. Görüyorsunuz. Hemen burada 100 gram tereyağım var. Bir çay bardağı sıvı yağını içerisine koydum. Margarin de olur, tereyağı da kullanabilirsiniz. Hangisi evinizde varsa. Tabii ki tereyağı daha sağlıklı ve daha lezzetli ama her zaman evde bulunmuyor. Hemen bu şekilde yağlayalım yufkamızı. Şöyle dörde keselim. Dörde kestikten sonra hemen bakın. Şöyle şu şekilde ortada birleştirelim. Bu şekilde çapraz bakın. Şöyle ortada birleştirelim. İnanın harika, günlerinizde, çay saatlerinizde. Şöyle. Hemen iç harcımızdan dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Peynirli, patatesli, ev halkı hangisini istiyorsa, evinizde hangi malzeme varsa Şöyle çapraz bir şekilde yapalım. Şöyle kapatalım üzerine. Bu şekilde ters çevirelim. Bak. Şöyle. Görüyorsunuz. Şeklini görüyorsunuz. Böyle kapak gibi üzerini kapatalım. Yapımı çok kolay. Bakın. Hemen tepsimize şöyle tepsimize dizelim. Bak. İnanın lezzeti bir o kadar kolay. Güzel, yapımı çok kolay. Şeklini görüyorsunuz.
Değerli takipçilerim, böreğimizi yaptım. Görüyorsunuz şekli gerçekten harika. Burada hemen ayırdığım 2 tane yumurta sarım var. Şöyle yumurta sarılarını üzerine, kenarlarına, her yerine gelecek şekilde yumurta sarısını sürelim. Kesinlikle bunu denemenizi tavsiye ediyorum. Yapımı kolay. Kesinlikle muhteşem. Hazır yufka almaya hiç gerek yok. Çok da bereketli, gerçekten harika. Hemen fırınımızı 180 dereceye açtım. Eğer fırınınız çok ağır pişiriyorsa fırından fırına fark ediyor. 190 derece yapın. Fırınınız normal güzel pişiriyorsa hızlı 180 derece yapın ki içine ala ala güzel pişsin. Herkes fırının ayarını biliyordur. O yüzden dakika veremiyorum. Fırından fırına gerçekten çok fark ediyor. Şöyle her yerine gelecek şekilde yumurta sarımızı sürelim. Önceden ısıttığımız sıcak fırınımıza göndereceğiz. Altı üstü güzelce pişinceye kadar böreğimizi pişirelim. Değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi böreğimiz pişti. Harika oldu. Hangisini alacağıma karar veremiyorum. Bakın altı üstü çıtır çıtır, içi yumuşacık. Hemen bakın.
İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır. Gerçekten harika bir börek. Günlerinize, çay saatlerinize gerçekten muhteşem. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın.